Bir eczacı başörtülü olabilir, tesettürlü olabilir. Bence sakınca yok. Mimar olabilir. İnşaat mühendisi kadın olabilir. Öğretmen olur mu? Milli Eğitim izin verdiği için, Milli Eğitim izin verdiği için başı örtülü şey olabilir. Yani öğretmen olabilir. Bir takım mesleklerde başörtülü olabilir. Hakime, savcıya karışmıyorum. Benim alanım değil. Benim alanım değil hukuk. Fakat başörtülü psikolog, başörtülü psikiyatrist, başörtülü P D R uzmanı olması meslek etiğine aykırıdır.
Niye hocam?
Aykırıdır. Bunu bilenler bilir, oradakiler bilemezler. Şunun için çok özetle söyleyeyim. Şimdi başörtülü mimar olabilir. Çizer. Başı açık da çizgiyi çizer, örtülü de çizer. Hesabı yapar. Bunun hiçbir mahsuru yok. Şimdi psikolojide psikolog karşısındaki kişiye karşı nötr davranış içerisinde olması lazım. Nötr. Empati kurabilmesi gerekiyor. Psik- ben psikoloğum farz edelim ki ya da P D R uzmanıyım. Ben her ikisi şimdi. Ben hem psikoloğum, yüksek lisansım itibariyle doktoram, doçentim itibariyle de P D R uzmanıyım. Psikolog danışmanım. Sizinle diyelim, siz danışansınız. E, hasta dediğimiz danışan, ben sizinle görüşme yapıyorum. Sizinle empati kurmam gerekiyor. Benim sizinle empati kurabilmem için size nötr davranmam gerekiyor. Eğer size nötr davranamazsam, empati kuramazsam sempati duyarım, özdeşim kurarım. Özdeşim kurarsam danışanımla, hastamla, danışanımla özdeşim kurarsam, sempati kurarsam o artık psikolog danışman olmaktan çıkar.